Kaymaklı hayatın kıymıkları. Rüstem amcam 3 kere nişanlanmış ama hiç evlenmemiş. Hatta ikincisinde nikahtan dönmüş. Davetiyelerin yarısı dağıtılmışken nişan bozulmuş. Evlilikle ya da kadınlarla ilgili ağzından güzel bir söz çıktığını hiç duymadım. Sokakta düğün alayı görünce her defasında burun kıvırıp bakalım kaç ay sonra boşanacaklar diye kendi kendine söylenirdi. Bu şehrin havasına da kadınına da güven olmaz. Kadın deniz gibidir. Ne zaman durgun, ne zaman fırtınalı olacağı bilinmez gibi genellemelerle konuşmaya bayılırdı. Galiba sorunun gerçek nedenini sorgulama ihtiyacı hissetmeyenler bu tür genellemelere sığınıyor. Mesela karısının bipolar bozukluğu olduğunu bilmeyen biri kadın deniz gibidir sözünü tedavüle sokmuş olamaz mı? Rüstem amcamın semtin en işlek caddesinde küçük bir dükkanı vardı. Elektrik malzemeleri satardı. Babaannem vefat edene kadar birlikte aynı evde yaşadılar. Amcam hayatta en çok Anadolu marka otomobilini sevdi. Krem rengi olduğu için Kaymak diye isim takmıştı ona. Her pazar hiç üşenmez evin önünde saatlerce yıkar temizlerdi arabayı. Torpido gözünde çok sayıda sünger ve bez bulunurdu. Hepsinin ayrı ayrı işlevi vardı. Bazısıyla farları ve stop lambalarını, bazısıyla da yan aynayı silerdi. Tabii içini temizlerken de farklı bezler ve süngerler kullanırdı. Gösterge panelini, konsolu ve direksiyonu kadife bezle parlatırdı. Okul yaz tatilindeyken sık sık babaannemde kalırdım. Amcam sabahları otomobiline atlayıp işe giderdi. Kirlenmesinden korktuğu için olsa gerek pek kimseyi almazdı yanına. Ben de kendimi arabanın içinden çok dışında hatırlıyorum. Kaymak her hafta yıkanırken hortumun musluğunu açıp kapamak en önemli görevimdi. Dükkanına gitmek için birkaç kez bindiğimde konsola dokunma, torpido gözünü açma, parmak izi kalıyor diye hep uyarırdı beni.
Rüstem amcam akşamcıydı. Kulüp rakısı içerdi. 35'lik şişeyi açarken eski boş 35'liği yanına hizalar, tam yarısını ona aktarırdı. Bu adilane nakil işlemi bir kimyager titizliğiyle yapılırdı. 17,5'luk şişelerin tekini ertesi akşam için buzdolabına kaldırır, öbürünü de masaya götürürdü. Kadeh niyetine kullandığı yaldızlı çay bardakları vardı. Galiba akşam keyfini uzatmak için bu formülü bulmuştu. Rakıdan her bir yudum aldığında yüzünü hafifçe buruşturur, hemen su bardağına sarılırdı. Rakı şişesinin dibi göründükçe suyu yudumlarken de yüzü buruşurdu. Çakır keyifliğin ötesine geçtiği bu tür anlarda masadan kalkıp balkona çıkardı. Kendimi göstermeden onu izlemek beni çok heyecanlandırırdı. Ayakta durup balkonun demirine kollarını yaslardı. Rüzgarlı havalarda pijaması kelebek gibi uçuşurdu. Bir süre sonra kendi kendine konuşmaya koyulurdu. Söylediklerinden pek bir şey anlamazdım ama tonlamaları soru cevap biçiminde süren bir diyalog hissi verirdi. Sanki balkonda benim göremediğim bir başkası vardı. Cevaplar kesilip sorular ard arda gelince meşhur tek kelimelik küfrünü savurup sinirle içeri girerdi. Puşt! Kendisiyle barışık olmadığı böyle akşamlarda küçük bir bahane bulup babaannemle mutlaka kavga çıkarırdı. Kafasına taktığı herhangi bir olayı arşivden seçip sanki yeni yaşanmış gibi öfkelenirdi. İçinde biriktirdikleri şarjördeki mermiler gibiydi. Babaannemi saçma sapan suçlamalar öne sürerek acımasızca vururdu. Bir türlü susmak bilmezdi. Kadıncağızın beti benzi atar, öylece kala kalırdı. Bir keresinde babaanneme bağırıp çağırırken sinirini yaldızlı çay bardağından çıkarmıştı. Rakıdan son yudumu aldıktan sonra bardağı kıtır kıtır yediğini görünce gözlerime inanamamıştım. Rüstem amcam çocukluk ve gençlik dönemine ait eski defterleri bir türlü kapatamıyordu. Hayatın sapladığı kıymıklar yerinde duruyordu. Hesabı kimden soracağını bilemediği için acısını da en yakınındakinden çıkarıyordu. Keşke Anadolu otomobiline gösterdiği özeni çilekeş anasına da gösterebilseydi.